Suyunuz güzel mi? Başka bir isteğiniz var mı?
Ee, evet.
Ne istiyorsunuz?
Kapandı kapandı. <laughs> Şimdi sallanabilir miyim?
Tabii. Evet. Nasıl sallanıyorduk?
Hızlı sallanmıyorum.
Sen bilmiyor musun sallanmayı?
Kaldırıyorum, sallanmıyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Bak yavaş. Yaşasın. Aklımı yakaladı. Hadi aklımı yakala. Yakalayamadım. Yakala yakalayamadım. Yakala yakalayamadım. Yakala yakalayamadım. Yakala yakalayamadım. Am, am, am. Ay.
Bir daha yakala ayaklarını.
Ay.
Yakala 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 yakala.
Ay. Ya. Lay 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 la la lay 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 la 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 lay la la lay la la lay la la lay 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 lay
Şarkı mı söylüyorsun?
Lay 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 lay. Yeter yeter.
Tabii bir saniye bir saniye.
Ben şuna bineyim. Onu binmek istiyorum. Ben korkmam. Yapacağım. Aa, bu çizgi. Bir şey olmaz. Çok büyük ama. Çok büyük düşebilirim ama. Bak, bu da sallanıyor. Bak, bak. Bak şimdi bu çok hızlı bak. Bak bu iyi sallanıyor. Ayaklarım yere değiyor.
Nasıl değiyor?
Bak.
Biz ne yapıyorduk? Hadi nasıl sallanıyorduk?
Böyle.
Kaldır. İndir. Kaldır. Sen kaldırmıyorsun ki hiç.
<laughs> Baba.
Efendim?
Sarıya da binebilir miyim?
Sarıdayız zaten.
Bu sarı değil ki.
Ya ona başkaları binmiş. Boş ver ya. Ona büyükler binmiş.
O da mı büyük?
Evet hadi kaydıraktan kayalım.
Bu çok küçük mü?
Hadi gel kaydırak.
Tam bana göre tam.
Hadi kaydırağa gidelim hadi.
Hadi hadi. Hadi. Çok keskin. Seni kucağında kayayım.
Sen kocaman kız oldun artık, kayabilirsin.
Buradan kayalım mı?
Hadi kay hadi.
Buradan.
Baba.
Sen kay, ben de seni buradan izleyeyim hadi.
Gel gel. Helem gel.
Geliyorum.
Helem gel.
Ne dedin?
Helem gel.
Helen mi?
Sen benim kızımsın ya, Helem dedim ben.
Ben senin kızın değilim ki.
Aa.
Ha, ben kapıyı çalayım bir dakika.
Dur bakayım. Merhaba.
Merhaba.
Siz evime gidiyor, gidebilir misiniz?
Camdan bir bakın göreyim sizi bir.
Bakın.
Adınız ne?
Masal.
Ha, gelebilir miyim? Kapı nerede?
Burada.
Tamam, geliyorum ben. Nereye gidiyorsunuz?
Burada kayarsa. Burada.
E ben burada kaldım.
Siz kayarsınız, kayarsınız. Bakın bak.
Görüşürüz.
Bakayım ben gelip gidiyorum.
Aa, gitti.
Bekleyin ben geliyorum, geliyorum.
Tamam.
Evime, evime geri geliyordum.
Ama kapı kilitli.
Hı?
Kapı kilitli.
Ne?
Kapı kilitli kilitli.
Ne?
Sen var ya üçkağıtçısın.
Bakın ben yine gidiyorum. Bakın.
Düz kay, düz düz.
Bakın.
Ama o çok tehlikeli bir kayma, biliyor musun?
Ne?
O çok tehlikeli.
Çıkar bu mu?
Düzgün kayman gerekiyor.
Bekle.
Çocuklara kötü örnek oluyorsun. Aferin.
Gittim ben.
Güle güle.
Siz burada mı kaldınız?
Evet, burada kaldım.
Kapıyı açayım mı?
Olur olur.
Açtım kapıyı.
Tamam.
Kapattım. Burası da cam. O da sizin eviniz değil mi?
Beni buraya hapsettiler.
Ben geldim.
Hoş geldin. Beni buraya hapsettiler.
Hemen seni indirmeliyim.
Nasıl yapacaksın?
Gel, seni indireyim.
Yolu bilmiyorum ben.
Bak şurası.
Tamam, sen git, ben arkandan geleyim o zaman.
Çabuk çabuk gelin, çık. Çık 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 çık.
Ne oldu?
Ayı var burada.
Ayı mı?
Evet.
Ya yerse bizi?
Yemez ki.
Niye?
Buradayız.
Ee, kapıyı kilitledin mi sen?
Evet.
O zaman yemez bizi. Hadi kayalım. Hadi sen kay, ayıyı, ayıyı yakala gel.
Ne?
Ayıyı yakala da gel hadi.
Ben ben örümcek adamım.
Nesin?
Örümcek adam.
E, o zaman sen yakalarsın ayıyı.
He?
Ayıyı yakalarsın sen.
Onu A atarım. A.
Hadi da, hadi yap o zaman. Ha, kurtulduk. Hadi gidelim.
Hadi.
Önden sen git.
Tamam. Ben sana şaka yaptım, şaka.
Şaka mı yaptın? E ben korkma.
Burası benim evim.
Benim evim hangisi?
Bu.
Burada benim evim.
Tamam, ben aşağı niye?
İn.
Ne?
İn, kapıyı çal hadi.
Tamam.
Sıt sıt kimse var mı? Ben geldim.
Sen kimsin?
Masal.
Neden geldin evime?
Ama ben evine geleceğim.
Hayır, gelemezsin.
Geldim.
Hoş geldin o zaman. Benim evimde kurt var ama.
Ne?
Orada kurt var.
Yok ki.
Git bak.
Bakayım.
Git bak.
Bakayım. Varmış gerçekten.
Ya gördün mü? Benim kurdum. Güzel mi?
Benim benim kurdum da benim kurdum da burada.
Oo, seninki çok büyükmüş. Ad- adı ne kurdunun?
Beni yemez. Adı benimle arkadaş olmak için işte.
Hmm.
Arkadaş olalım kurtlarımızda.
Olabilir.
Tamam.
Hadi getir kurdunu.
Ama beni kurdun.
Tamam.
Onun arkadaş olursan seni yer ama beni yemez.
Beni yer ama değil mi?
Bak senin atın, seninki de çok büyük bak.
Benimki de seni yer o zaman.
Bak. Kadınca ayıladı ya, biliyor musun?
Bilmiyordum. Ama karıncalar ayıları yiyemez.
Bak.
Benim maymunum da var bak orada.
Maymun.
O benim maymunum.
Ne benim maymunum.
Soralım adı neymiş hadi.
Adı ne? Adı Masal.
<laughs> Maymunun adı Masal mı?
Masalmış. Evet.
Hmm.
Bu da senin, bu da benim, bu da benim masal bir kuşum.
Aa, mor kuş.
Bu da benim kelebeğim.
Evet, yeşil kelebek.
Bir de onun mor şeyi var işte.
Oo, çok güzel.
Onu bir sevebilirsin.
Tamam hadi bay bay yap bana.
Bay bay. Ben gidiyorum.
Yuhu.